Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni resim defteri aldım. Şimdi bunu <sighs> tabii ki de ne yapacağız? Tabii ki de kullanacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar boya kalemlerimi unuttum getirmeyi. Ama getirmeyelim. Boyasız yapalım bu sefer de. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar tabii ki de Oh, this is hemen başlayalım. Allah, yerde yapacağız arkadaşlar. Şöyle geri geçelim. Açalım sayfamızı. Hemen başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Birazcık göz büyük oldu ama. Şöyle. Arkadaşlar yaptım. Şimdi ise e, dudaklarını yapacağız. Arkadaşlar sonra boya kalemlerimi getireceğim. <clears throat> Arkadaşlar biz e, Azra Gençlerle barıştık. Önceden küstük arkadaşlar. Çünkü siz Azra Gençler'in kanalını zaten biliyorsunuz. E, bana o zilleri yaktı, çık çık yaktı o video vardı ya Azra, Azra Gençler'in kanalında. İşte orada bana e, ne dediğini siz de biliyorsunuz. E, onun için e, Ayşe için barıştık uzun süre. Ama bu sefer de bir ders terslik oldu. Bu sefer de Zeynep bana abonemden çıkacakmış. Ee, eğer Zeynep izliyorsa lütfen bir şey demek istiyorum Zeynep'e. Yani gerçekten niye çıkıyorsun emin değilim. Çünkü ikimiz de bir arkadaşız. Bunu demek istedim arkadaşlar. Biz ikimiz de bir arkadaşız. Dostluk birbirinde. Arkadaşlık yani kötü bir şey değil arkadaşlar. İyi bir şey. Yani Zeynep, sen bana kötü davransan ben seni seviyorum. Arkadaşımsın sen de benim. Şöyle.
Yani kötü davransan da yani bir şey olmaz. Sen benim hala arkadaşımdır. Arkadaşlar hem kötü de davranırlar hem de iyi de davranırlar. Şöyle. Hoppa. Şöyle yapacağız. Yani e, arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar sonra e, biraz arkadaşlar e, sizle bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha video çekeceğim. İşte orada ders yapacağım. Kaç like gelirse o kadar soru çözeceğim. Acaba hangisinden çözeceğim ya? Boy. Boy. Gıcık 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 gıcık. Arkadaşlar şimdi şuraları da biraz. Ay. Birazcık. Arkadaşlar şimdi hemen e, böyle bu. Arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Azra Gençler size söylemedi ama ben söyleyeyim. Azra Gençler Esenyurt'a gitti. İki gün sonra gelecek. Zaten bizim bizim tatilimiz üç gün olduğu için iki, iki gün sonra gelecek. Yani şöyle bir resmimiz yapalım. Arkadaşlar şimdi size bir anımı anlatıyorum. Arkadaşlar ben küçüklüğümde yani altı yaşında bir küçük bir kızdım. O yüzden e, bir tane çocuk geldi bana. İşte o zaman e, çok böyle bir dil konuşuyordu ama bilmiyorum. Arapça gibi bir dil konuşuyordu. Ben de onu anlamıyordum. Sonra bana bir şey dedi. Ama anlamadım. Ben de bunu e, altı yaşındayken Damla öğretmene sormuştum. Bu yüzden de yani e, bu kelimeyi kim söyledi dedi. Bir çocuk söyledi dedi. Ben, O da dedi ki yani. Yani bu kötü bir kelime, sakın e, hiç kimseye söyleme dedi. Ben de söylemedim arkadaşlar. Yani bu bir kötü bir kelime. Arapçada kötü kelimeler var arkadaşlar. Bence eğer Arapça Arapça bir dilini biliyorsanız sakın ama sakın söylemeyin. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi e, yaptım. Benim duruyor. Arkadaşlar şimdi e, sizlerle birlikte one, two, three, four. I used to use a party this. Şimdi arkadaşlar buraya çıkacağım. Şimdi bakın ne yapıyorum. Şimdi. Ay nasıl yapılıyordu ya? Ay yapamıyorum. Yapamıyorum. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Görünüyor. One, two, one. Ay. Arkadaşlar şimdi bir şey yapmak istiyorum da görünemiyor. Şöyle ağzımı tutsam. One, two, three. Arkadaşlar şimdi gözüme bakacağız. Hmm, hazır mısın? I C Hmm. Ay gözüm görünemiyor. Arkadaşlar benim gözüm kahverengi. Hemen e, alalım kalemimizi. Devam edelim. Buraya da okulumuzu çizelim arkadaşlar. Okulumuz uzun süreceği için e, part ikide. Bay bay.